Herkese merhaba. E, bu videoda sizlere Canva'nın biz öğretmenler için yaptığı son çalışmalardan bahsetmek istiyorum. Eğer son zamanlarda zaten e, Canva'yı ziyaret etmişseniz, Canva'nın sayfasını ziyaret etmişseniz bu içerikleri fark etmişsinizdir. Ben e, bilgilendirme amaçlı bir bütün olarak biz öğretmenler için eğitim alanında ne tarz çalışmalar yapıldığını bunlardan bahsetmek istiyorum. E, biliyorsunuz artık Canva bizim için bir Web iki standardı oldu. E, bütün araçlarda, bütün Web iki eğitimlerinde falan artık Canva'yı birinci sıraya aldık. Gerçekten öğretmenin ihtiyaç duyabileceği bütün çalışmalar, bütün içerik şablonları burada var. Broşürler hazırlayabiliyoruz, dergi kapakları oluşturabiliyoruz, sosyal medya görselleri hazırlayabiliyoruz. Bu nedenle öğretmenin öncelikle Canva'yı bilmesi gerektiğini düşünenlerdeniz. Ve tabii ki e, diğer web araçlarında rastlanan e, Canva'nın bu zamana kadar üzerinde çok da durmadığı bölümler bu kez eklenmiş arkadaşlar. Bütün yönüyle, e, hemen hemen bütün çalışmalarıyla artık Canva bizim ihtiyaçlarımızı cevap verebilecek noktaya gelmiş. Neler var diyecek olursanız arkadaşlar, aşağıya doğru indiğinizde e, öğretmenler için hazırlanmış özel şablonlar karşımıza çıkıyor. Bakın hemen şurada popüler eğitim şablonları bölümüne girdiğimizde bizim derslerimizde ve ders dışı diğer faaliyetlerimizde kullanabileceğimiz şablonlar var. İşte burada eğitim infografikleri var, eğitim video örnekleri var. Keza şuraya girdiğimiz zaman eğitim sunumları, çevrimiçi beyaz tahta örnekleri, işte sınıf bülteni hazırlayacaksak sınıf bülteni hazırlamaya yönelik şablonlar, efendim zihin haritaları falan karşımıza çıkıyor. İşte e, panolara koyabileceğimiz sınıf dekor kitleri, hani böyle duvarlara falan e, özellikle ilkokul öğrencilerin e, hitap edebilecek e, örnekler, diğer e, üst sınıflarda pek rastlamayız belki ama e, özellikle küçük sınıflar bunları e, önemsiyor orada kendi çalışmalarının görülebiliyor olması açısından. E, tabii ki çalışma sayfaları, ödev kağıtları e, oluşturabiliyoruz. Özellikle bu e, salgın döneminde hepimiz artık e, uzaktan eğitim dersleri veriyoruz. Dolayısıyla farklı olan e, içerikler oluşturmayı amaçlıyoruz. Herhalde Canva da bu ihtiyacı görmüş olmalı ki gerçekten çok zengin e, çalışma sayfası örnekleri hazırlamış, ödev kağıdı örnekleri, şablonları hazırlamış. Bütün yapacağımız bizim kendi e, içeriklerimizi buradaki şablonlara adapte etmek. E, dediğim gibi burada birçok örnek var.
Kullanımı oldukça basit biliyorsunuz. İşte şurada bir örneği seçtiğimiz zaman hatta şab-, e, çalışma sayfalarından bir örnek seçelim. İşte mesela diyelim ki şurada opposite words var İngilizce'de. Yeri gelmişken söyleyeyim. E, tabii ki burada İngilizce'de yer alıyor diye illa bunu, e, sadece İngilizce kullanılacak diye bir şart yok. İstersek burada aldığımız, burada belirlediğimiz şablonu biz, e, Türkçe'de de kullanabiliriz. Mesela buradaki, e, şablonu kullanarak Türkçe'de zıt kelimeler, zıt anlamlı kelimeler için bir, e, çalışma kağıdı oluşturabiliriz. Nasıl oluşturuyoruz? Hem de Canva'da, e, yeni olan arkadaşlarımız için buradaki standartları hatırlatayım, hatırlatmış olalım. Ama yeri gelmişken de söyleyeyim. E, EğitimDEM içerisinde Canva'ya yönelik, e, diğer içerikler hazırlamaya yönelik çok güzel videolar var. E, bunları izleyebilirsiniz. Bu konuda kendinizi eksik hissediyorsanız. <clears throat> Bakın buraya girdim. Şuradaki, e, daha fazla çalışma alanı açmak için, e, şuradaki paneli şöyle kapatabilirim. Efendim şuradan daha fazla, e, daha rahat görebilmek için şöyle yazıları büyütebilirim. Onun dışındakiler zaten oldukça kolay. Ne yapacağız? Buradaki metin gördüğümüz yerlere kendi metinlerimizi ihtiyaç duyuyorsak, görseli değiştirmek istiyorsak görselin üzerinde gerek Canva'nın gerekse, e, bilgisayarımızda kayıtlı olan görselleri değiştirerek ne yapabiliriz? Kendi özgün çalışma sayfamızı oluşturabiliriz. Nasıl değiştiriyoruz? Çift tıklatıyoruz. Mesela buraya zıt anlamlı sözcükler yazıyoruz mesela. Efendim burada name yazan kısma adı soyadı yazıyoruz gibi. İşte burada açıklama kısmına öğrencimize ne yazmak istiyorsak zıt anlamlı sözcükleri, e, çizgi yardımıyla eşleştir mesela. Ondan sonra burada gördüğümüz kelimeleri ne yapabiliriz? Çevirebiliriz. Çift tıklatıyorum. Şu şekilde nedir? Islak, sıcak gibi buradaki ifadeleri çeviriyoruz. Eğer bu orijinali elimin altında bulunsun, şöyle kontrol Z yaparak bunu çıkartabiliriz. Şuradan hemen bakın başa döndüm. Boş sayfa eklemek isterseniz burada sayfa ekle derseniz boş bir sayfa ekler. Efendim mevcut sayfayı silmek isterseniz sayfa sil tıklatabilirsiniz. Bundan bir kopya oluşturmak isterseniz şurada çoğalt düğmesini tıklatabilirsiniz.
İşte burada e, şeyler var. E, yazı tipleri ve yazı boylarını değiştirebilirsiniz. Yazı renklerini değiştirebilirsiniz. E, seçenekler oluşturduktan sonra dediğim gibi e, Canva bize, e, biz öğretmenlere öğretmen olduğumuzu belgelendirdiğimiz zaman premium üyelik veriyor ve bütün imkanlarından faydalandırıyor. E, bu nedenle üye değilsek bu videonun sonunda da koyacağım. E, başvuru süreci nasıl yapılıyor <coughs> onu gösterdi. Onu e, o işlemleri gerçekleştirerek e, premium üyelik sağlayabilirsiniz. E, bu işlemleri e, yaptıktan sonra artık burada bir sınır kalmıyor. Onu söylemek istiyordum. Premium üyelik için herhangi bir sınır kalmıyor. Şuradan bakın, indir düğmesini tıklattığınızda buradan e, JPEG'i seçiyorum mesela. E, daha sonra buradan birden fazla sayfa varsa e, hangi sayfayı indirmek istiyorsanız bunu buradan seçebiliyorsunuz. Tümü e, buradaki hazırladığınız bütün sayfaları oluşturmak istiyorsanız tabii ki buna gerek yok. Direkt indir dediğinizde o an hazırladığınız bütün sayfalar e, zip dosyası olarak bilgisayarınıza indirilmiş oluyor. Ondan sonra bitti dediğinizde indir dediğimiz zaman da bu sayfayı bilgisayarımıza indirmiş oluyoruz. Temel itibariyle zaten mantığı biliyorsunuz bu şekilde çalışıyor. Ee, neler var şöyle bir kez daha bakalım ve dediğim gibi çok zengin içerikler var burada. Eğitim sunumları, infografikler, çalışma sayfalar, efendim e, gerek e, sınıf, şey, okulunuzdaki panolara koymak için, gerekse işte bilim şenliklerine falan katılıyorsunuzdur kuşkusuz. Onlar hazırlanacak poster örnekleri var. E, bunlardan yararlanabilirsiniz. Projelerinizi anlatabilmek için e, o sergilerde falan, bilimsel sergilerde kullanabilecek örnekler var. E, eğitim kartları var. Bakın burada eğitim kartı, şuradan tümünü gör diyerek bütün eğitim kartı örneklerine bakabilirsiniz. Farklı derslerde kullanabileceğiniz örnekler var. Bakın e, dört işleme yönelik burada galiba çarpma ağırlıklı. Bakın şurada da çıkartma var. E, şeyler var arkadaşlar. E, flash kartlar var, eğitim kartları var. Bunlardan faydalanabilirsiniz. E, bunlar e, dediğim gibi Zoom yardımıyla oldukça kolay şeyler. Öğrencilerinizi e, dijital ortamda e, uzaktan eğitimle ödevlendirebilirsiniz. Bu amaçla Canva'da gerçekten her derse uygun, her çalışmaya uygun örnekler var.
<clears throat> Bunları incelemenizde fayda var arkadaşlar. Ee, gene sınıf faaliyetlerine ilişkin çalışmalar da yapmış Canva arkadaşlar. Ee, Google Classroom yardımıyla e, eğer bir sınıf oluşturmuşsanız bu sınıfı Canva'ya adapte edebiliyorsunuz. E, buna ilişkin örnekler var. <clears throat> Diğer web araçlarında karşılaştığımız matematik çalışma sayfalarını artık Canva e, sayfasında da bulabiliyorsunuz. İşte e, boşlukları doldurma, kayıp rakamları doldurmaya ilişkin örnekler var. İşte tek rakamlı toplama, tek basamaklı toplama örneklerini falan görebilirsiniz burada. E, keza e, ders planı örneklerini koymuş gene Canva. E, biliyorsunuz bizim kanunen e, derse e, günlük planla girmemiz gerekiyor. E, buna ilişkin farklı güzel estetik formatlar var. E, bazı yöneticiler bunu belli formatta yapılmasında ısrarcı olsa da artık asıl olan öğretmenin bir ders planıyla derse girdiğini varsaymak. Bu nedenle hazırlanmış ders planı örnekleri var. E, şu anda uzaktan eğitimde yöneticilerimiz bunları istiyor mu bilemiyorum ama e, istemesi durumunda kullanabileceğiniz veya tamamıyla sizin e, çalışmalarınızda faydası olabilecek ders planı örnekleri var. Efendim ders programları örnekleri var. Çevrimiçi beyaz tahta örnekleri var. E, zihin haritası daha önceki e, Canva e, sayfalarında da vardı ama bu kez öğretmenler için hazırlanmış, onlara hitap edebilecek, e, derslerde kullanabileceğimiz, öğrencilerin faydalanabileceği, hatta zihin haritasını ödev olarak verebileceğimiz örnekler var burada zihin haritalarında. Dediğim gibi bunları inceleyebilirsiniz. İşbirlikli çalışmaya daha fazla ağırlık vermiş Canva. Bunun için şurada mesela bakın Taylan Acar ekibi diye bir bölüm oluşturmuş. Buradan kendi öğrencilerinizden veya öğretmen arkadaşlarınızdan oluşturup bir Canva grubu oluşturabilirsiniz. Ee, buraya girdiğinizde çalışmalarınız e, diğer çalışmalarınızdan farklı bir şekilde tutulabildiği bir alan oluşturmuş. Bunu değerlendirebilirsiniz. İçerik planlayıcı diye bir bölüm konmuş gene arkadaşlar buraya. Buraya girip işte e, takvim doğrultusunda içeriklerinizi planlayabilirsiniz, yazabilirsiniz. E, Canva üzerinden bunları takip edebilirsiniz. Sınıf çalışmaları diye bir bölüm var. E, ekipten farklı olarak burada e, Google Classroom yardımıyla e, sınıfları oluşturduğunuz bölümde e, sınıf öğrencilerinizin çalışmalarını bir arada toplayabilirsiniz. Birbirlerinin yaptığı çalışmaları görmesini sağlayabilirsiniz. Sizin yaptığınız çalışmaları öğrencilerin bir bütün olarak görmesini sağlayabilirsiniz. Bu anlamda oluşturulmuş bir bölüm burası.
Bu nedenle önemli tabii paylaşılanlar kısmı var biliyorsunuz, bütün web sitelerinde, şey web araçlarında e, paylaşım esası var. E, burada paylaştıklarınızı veya başkalarının yaptıklarını aldıklarınızın toplandığı bir yer burası. O anlamda önemli görüyorum arkadaşlar. Ee, şey de göremedim, ana sayfada çıkıyordu ama arkadaşlar Canva on üç yaş üstü öğrencilerin e, altı mıydı tam hatırlayamıyorum. E, bir on üç şey vardı. İzin belgesi zorunluluğu doğuyor. E, eğer öğrencilerinizi on üç yaş altıydı galiba. Şu anda onu ekranda göremiyorum ama büyük olasılıkla rastlayacaksınızdır. E, bir izin belgesi var. Velilerin bunu doldurması gerekiyor. Aksi, yani onların da üyeliklerini kabul edilebilmesi için e, öğrencilerinizi şayet Canva içerisine dahil etmek istiyorsanız bu izin formatında bir izin şablonu var. Onu doldurmanızı istiyor Canva sizden. Aklınızda olsun. Şu anda göremedim ama e, belki bir kez gösterdi. Daha sonra e, tekrar görüntüleme gereği duymadığımı bilemiyorum. Şu anda o sayfayı göremiyorum arkadaşlar. Ama ben de çıkmıştı. Bilginiz olsun. Eğer öğrencilerinizi dahil edecekseniz o sayfayı bulun derim. Evet, yani e, Canva'nın eğitimciler için, biz öğretmenler için, öğrencilerimize odaklı olarak hazırlandığı e, sayfalar bunlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.